Merhaba arkadaşlar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün yine yeniden Goldsun üç sitesindeyiz. Bugün size çok güzel bir daire tanıtacağız. Dün güzel bir villa tanıttık, hemen üst kısmımızda dört artı bir, fiyatımız altı milyon üç yüzdü hatırlarsanız. Burada da size orta katta köşe konumda çok geniş eşyalı bir bir artı bir sunumuna geldik. Tabandan böyle full deniz manzarasına hakimsiniz burada. Hani hiçbir zaman manzaramız kapanmıyor. Fiyatımız üç milyon üç yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı, evimiz İngiliz'den satılık. Dediğimiz gibi de full eşyalı, güvenlikli, korunaklı bir bölgedeyiz. Hatta şöyle izah edeyim size, elimizi kolumuzu sallayarak burada içeri geçişte yapamıyoruz. Hemen güvenliğimiz geliyor. Ondan izin alarak içeri rahat bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Bu kısımda zaten güvenlik kameralarıyla sitemiz izlenmekte. üç tane burada bloğumuz var. Şu an bir tane burada bir artı bir dairemiz var. Çok geniş. Yarı olimpik, e, burada güzel bir havuzumuz mevcut. Siteye yeterli seviyede. Site zaten konu komşuluk buradayız. Sessiz, sakin bir şekilde tatilinizi yapabileceğiniz bir konumdayız. Manzaramızda mesela havuzdan, havuzda serinlerken bile manzaraya hakim olacaksınız. Hemen sağ kısmımızda bir e, barbekü alanımız mevcut. Mangal yapmak isterseniz site yönetim kararı geri mangalımızı, barbekümüzü bu kısımda yapıyoruz. Çok güzel bir sitedeyiz. Sessiz, sakin bir yerdeyiz. Ömrünüzün uzayacağı bir yerdeyiz diyelim size. Söylediğim gibi üç tane burada bloğumuz var. Evlerimiz gerçekten çok geniş. bir artı birler burada takribi yetmiş yetmiş beş metrekare. Birazdan size zaten göstereceğim. Ee, dairemizde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Evet, havuz alanımıza tanıttıktan sonra köşe konumdaki olan eşyalı bir artı bir dairemizin içerisine geçiş yapacağız. Yapmadan önce tekrardan fiyatı izah edeyim. üç milyon üç yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı eşyalı İngiliz'den satılık. Evet, içeri geçiş yapalım. Ee, şimdi buradaki dediğimiz gibi bir artı birler gerçekten çok büyük. Hatta bütün dairelerimiz burada çok büyük. Bu şu anki bir artı bir, bir iki artı birden daha geniş bir daire. Takribi yetmiş yetmiş beş metrekare daire. Şimdi sağ, e, giriş kapısına içeri, kapı da kapanmadı. Giriş kapısına içeri girdiğimiz zaman sağ kısımda böyle bir küçük bir dolap alanı bırakmışlar. İşte havlularımızı, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir alanımız burada, geniş bir alanımız var. Ha, şöyle arzu ederseniz, isterseniz ileride bunu buradan kaldırıp şuraya bir köşe vestiyer şekli yapılıp güzel de bir görüntü alır. Salon alanımızdan değil de gel buradan başlayalım istersen Mustafa. Burada güzel bir yatak odamız mevcut. Geniş bir yatak odamız var. İki kişilik yatağımız burada konumlanmış. Hemen yatak başlıklarına komodinler iki tane bırakılmış. Ee, çift kişilik bir dolabımız, klimamız. Burada da bir şifon yerimiz mevcut. Store bu açılmıyordu. Küçük bir burada Fransız balkonumuz var. O da havuz alanına bakıyor. Balkondan çıktığımız zaman size orayı da takdim edeceğiz. Burada yapılan evler gerçekten çok büyük. Bir daireler olsun. Dün e, az önce de bahsettiğim gibi size güzel bir villa tanıttık burada. dört artı bir, fiyatı altı milyon üç yüz. Onu da zaten e, vurguladık. Oradaki evler gerçekten büyük. Anlat anlat bitmiyor yani. Geniş bir ev, güzel bir site. Lokasyon itibariyle iyi bir yerdeyiz. Akbük Çamtepe mevkindeyiz. İstersen şöyle tekrar bir geniş açalım. Yani gerçekten salon büyüklüğünde bir odaya hakimiz burada. Bazen böyle şey düşünüyorlar. Hatta içeri mimar getirip iki artı bire çevirsek mi diye düşünüyorlar ama tabii o e, konuşulur. Ya nasıl yapılabilecek onlar bizlerden daha iyi bilir.
Hemen giriş alanımızda sağ kısmımızda bulunan eski tip bir duşakabinimiz oval şekilde. Sol tarafta işte bir eski tip klozet, banyo tuvaletimiz, hemen termosifonumuz da mevcut. Yani geniş bir alan. Şöyle ben içeri de gireyim böyle, alan gerçekten geniş. Bu da tek kişilik yeterli büyüklükte bir duş alanımız. Hani isterseniz buraya ufak çaplı bir elden geçirebilir. Yeni tip o duşakabinlerden buraya yapabiliriz. Salon alanımıza geçiş yapalım. Hemen sağ kısmımızda L şeklinde bir mutfak alanımız mevcut. Tezgahımız mermerit, dolaplarımız yapılı. Hani bunlar zamanın gerçekten iyi malzemeleriydi. Ama tabii evimizin yaşı da şu an sekiz on yıl olduğu için de ilk yapılan malzeme bunlar gerçekten zamanının en iyi malzemeleriydi. Bütün eşyalarımız yerli yerinde kalıyor. Eşyalı bir şekilde satılıyor. İşte alacak sadece kişisel hesabı, eşyaları, işte kalemi, kitabı orada <laughs> gördüğünüz gibi onları alacak hemen. Bu kısımdan da e, mutfak kısmımız da full deniz manzarasına hakim. Yani burada bulaşığımızı yıkarken bile deniz seyredebileceğiz. Yan tarafımızda yeni yapılan sıfır sitelerimiz mevcut. Onları daha önce size tanıttık. Geniş L şeklinde bir koltuk takımı buraya e, konumlandırılmış. T V masamız burada. Eski tip bir tane e, air condition var. Hani bunları bulmak gerçekten çok zor. Hem motif olarak hem de şu an açtık biz, çok da güzel serinletiyor. Yani salon alanı gördüğünüz gibi ya rahat bir yirmi beş otuz metrekare var. Arka kısım hemen mutfak alanımız. Bu e, hani şu an kullanılabilir durumda, bir temizlenmesi lazım. Ama tabii bunu değiştirdiğiniz zaman aynı bu şekilde, çünkü salona çok yakışmış L şeklinde bir köşe takımı buraya gerçekten muazzam güzellikte olacak. Balkon alanı zaten kocaman bir balkon alanımız var. E, mutfak alanı tanıttık. Bu kısımda da göstereyim size hemen. Bir balkon alanımız mevcut. Salonumuzdan küçük bir balkon alanı. Yan cephe olduğu için bir tane de buraya balkon bırakmışlar. Normalde ötekinlerde yok. Şöyle sen istersen bir manzarayı da göster. İki tane buraya e, rattan berjen koymuş, rattan ber takım koymuşlar. Ufak bir sehpamız var. Şurada oturup gece akşam vakti denizi güzel şekilde seyredebileceğimiz bir alan. Zaten Akbük çam ormanları, havası, doğası mükemmel bir yerdeyiz. Ee, dediğimiz üzere bazı videolarımızda işte kronik astım hastalarına, kalp damar hastalarına, ki benim annem de öyle, hakeza çok iyi bir mevkideyiz. Biz de İstanbul'uyuz zaten. İstanbul'dan geldik, yerleştik. Annemin sağlık sebeplerinden dolayı şu an burası ona gerçekten çok iyi geliyor ki bütün annelerimize, e, babalarımıza, dedelerimize, teyzelerimize diyelim muazzam güzellikler var. Çünkü burada ömür uzuyor. Hava çok güzel. Sabah kalktığınız zaman burada hani çok affedersiniz <laughs> dipçik gibi diyeyim yani tabiri caizse sapasağlam kısa bir uyku vaktiyle bile çok dinç bir şekilde kalkıyorsunuz. Sağ tarafımızda yeni yapılmış bir sitemiz var. Sitemizin otoparkı mevcut. Havuz alanı var. Tanıttığım gibi aşağıda güvenliğimiz var yedi yirmi dört. O da e, şu an işte hem bahçeyi sürüyor hem buranın güvenliğinden sorumlu. Manzara zaten muazzam. Önümüz hiçbir zaman da kapanmayacak. İ tekrardan içeri geçiş yapalım. Salonu istersen bir daha göstersen. Salon hakikaten çok büyük. Yan daireyi de burada e, mal sahibine biz satmıştık. Dediğimiz gibi arkadaşımla beraber geniş güzel bir balkon alanımız var.
Hemen aşağımızda bir güzel yarı olimpik havuzumuz mevcut. Yani bu sitede biz daha önce çok daireler sattık. Komşunuz gerçekten çok güzel, temiz, güzel bir komşunuz var. Keyifli muhabbet edebileceğiniz. Çünkü demişler her zaman ev alma komşu al diye. Geniş bir e, balkon alanımız var gördüğünüz gibi. Burada sanırım e, site yönetim kararı yeni almış. Şu şekilde cam balkonla kapatabiliyorsunuz. Böyle oval bir şekilde daha önce kapanmıyordu. E, şu şekilde şu an kapatabiliyorsunuz. Drone görüntülerini zaten göstereceğiz size. Havuz alanımız yeterli büyüklükte. Otoparkımız zaten burada mevcut. Sitemiz yedi yirmi dört güvenlik kameralarıyla izleniyor. Alt kısımda da işte sitenin burada mangal yakabileceğiniz bir oturma alanı var. Hem barbeküsü orada, mangal yapabileceğimiz bir alanımız da mevcut. Geniş bir e, salondayız dediğimiz gibi. E, <laughs> pardon, balkondayız. Salon gibi bir anda kafa kaydı. Abi rahatsız etmiyorsunuz bize. Vallahi iyi böyle. <laughs> Sıkıntı yok. Bitti zaten. <laughs> Onlar da bizi rahatsız etmiyorlar ama olsun. Fiyatımız üç milyon üç yüz elli bin Türk lirası. Da evimiz bir artı bir. Gerçekten şu an emsallerinden çok büyük bir daire. Yani biz bu daireyi nereden baksan bazı yeni yapılan yapılarda üç artı bir diye ya da iki artı bir diye satıyoruz. Geniş yetmiş yetmiş beş metrekare tekabül ediyor. Önümüz Akbük Çukur mevki. Didim'e kadar görüyoruz. Manzaramız asla kapanmayacak. Çamtepe bölgesindeyiz. Mükemmel bir manzaraya hakimiz. Arka kısmımız burada Belkop, Belkop arsaları var. Yeni yeni yapılan villalar var. Şu anda orada istenen fiyatlar işte yirmi ila yirmi beş milyon bandında yeni yapılan evler. Eski tip evlerde on on beş milyon bandında. Güzel bir yerdeyiz. Lokasyon itibariyle iyi bir yerdeyiz. Akbük Cemi'ne yakınız. Merkeze yakın bir konumdayız. Hemen aşağıda camimiz mevcut. Plaja burada takribi bir kilometre mesafedeyiz. Dediğimiz gibi güzel bir sitedeyiz. Goldsun üç sitesindeyiz. Yeni sahibine burası hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çünkü bu daire yani pek fazla durmaz, <laughs> gidici bir daire. Ee, ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakitlerinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.